Kanal 54 ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 3 gündür sistemin olmaması nedeniyle merkez kampüste hastalar eski usulle muayene edilirken, Korucuğa taşınan göz servisinde ise hastalar muayene edilemiyor. Sakarya sağlıkta çöktü. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 3 gündür sistemin olmaması nedeniyle hastalar eski usulle muayene ediliyor. Hastaneye muayene olmaya gelen hastalar doktorlar tarafından muayene edildikten sonra kağıda yazılan reçeteyle ilaçlarını alırlarken röntgen ve laboratuvar işleri de defter kayıt sistemiyle yapılmaya çalışılıyor. Korucuğa taşınan göz servisinde ise tam bir rezalet yaşandı. Pazartesi günü itibariyle Korucuk'ta hizmet verecek polikliniklerin yanı sıra Merkez Hastanesi'nde de göz muayeneleri yapılamayınca vatandaşlar mağdur oldu. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göz Kliniği'nin idari sorumlusu Profesör Doktor Gürsoy Alagöz görevden alındı. Alagöz'ün servisin Korucuğa taşınması ve polikliniklerin ikiye bölünmesine karşı olduğu gerekçesiyle görevden alındığı öne sürülürken yeni sorumlu bulunamadığı için de göz kliniğinin ne zaman muayeneye başlayacağı belirsiz. Öte yandan Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Doçent Doktor Hasan Salih Sağlam, hastane yöneticisi ve başhekimi Profesör Doktor Zekeriya İlçe ve hastane yöneticilerini toplayarak sistem üzerine toplantı yaptığı öğrenilirken sistemin ne zaman geleceği ise bilinmiyor. MHP İl Başkanı Levent Bülbül ilçe başkanlarının da katıldığı bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Bülbül özellikle yerel konularda iktidar partisi yetkililerini sert bir dille eleştirdi. MHP ilçe binasında MHP İl Başkanı Levent Bülbül önderliğinde ilçe başkanları toplantısı gerçekleştirildi. Bülbül, Orta Doğu'da yaşanan sıkıntıları, sağlık alanında yaşanan problemleri ve faaliyete geçememiş projeler hakkında konuştu.
Değerli yöneticilerimiz, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz.
Bülbül, Orta Doğu'da çok büyük sıkıntılara neden olan IŞİD'in sınırdan nasıl rahatlıkla geçtiğine hepimiz şahit olduk. Bu AKP iktidarı açısından anayasal bir suçtur. Korsan geçişin hiçbir şekilde himaye edilmesi mümkün değildir, dedi.
İran kuzeyinde bir devletçik, bir devlet kurma teşebbüslerinin olduğu bir ortamda PKK terörüyle doğru bir şekilde mücadele etmesi gereken bir ortamda bir anda kardeş olduğu, kardeşliğini ilan ettiği Esad, Beşar Esad'ı düşman ilan ederek onu devirmek ve onu yok etmek noktasında hem kendisi ve hem de irtibata geçmiş olduğu Orta Doğu'daki bütün gayri resmi yapılar, devlet haricinde yapılan, oluşturulan bütün yapılarla ilişkiye geçerek Türkiye büyük bir kumarın içerisine girmiştir. İçine girdiği bu riskli süreç özellikle mezhep temelli ayrılıkları körükleyen bu yapılarla beraber girmiş olduğu ortam ne yazık ki Türkiye'yi hiç içinde olmaması gereken sıkıntıların içerisine sürüklemiştir. Bugün de o süreçten itibaren işte Arap Baharı, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olan Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları, Arap Baharı'na bakışı, Türkiye'nin bu konudaki tedbirsizlikleri ve tarih bilgisinden, şuurundan yoksun yaklaşımları neticesinde Orta Doğu'da ortaya çıkan Irak Şam İslam Devleti adlı terör örgütü IŞİD, Orta Doğu'ya çok ciddi sıkıntılar vermeye başlamış. Bu suç, bu eylem bir suçtur. Neye göre? Çıkartılan tezkereye göre de bir suçtur. Bunlar gövde gösterisi yapıyorlar.
Sağlıkta yaşanan sorunlara da değinen Bülbül, SSK hastanelerine malzeme satılması gizlenebilecek bir husus değildir.
Kimlik kontrolü yapıyorlar. Yollarımız, meydanlarımız, okullarımız bugün işgal edilmiş durumda.
Devlet hastanelerinden herkes faydalanacak denildi.
Ona dair sen ne yapacaksın? Onu anlat.
1-2 ayda randevu alınabiliyor. Bu durumda özel hastanelere gidilmek zorunda kalınıyor dedi.
Dün kırmızı kitap var diye kırmızı kitabı yırtıp atmak gerekir diyenlerin nasıl kırmızı kitapları
Bülbül konuşmasının son bölümünde ise Karasu Liman projesinin seneler önce yapılacak denilip hala faaliyette olmadığını söyledi. Trafik kurallarında umursamaz tavırlar nedeniyle sınıfta kaldık. Aracını kaldırıma park eden bir araç sürücüsü kendisini uyaran muhabirimize haber yapacaksın da madalya mı takacaklar diyerek alay etti. Her geçen gün motorlu kara taşıtları sayısının arttığı ilimize yeterli sayıda park alanı olmaması ve yolların park alanında döndürülmesi sonrası Sakarya trafiği çekilmez bir hal alırken bunlara bir de vatandaşların trafik kurallarını umursamamazlığı eklenince ortaya çok ilginç görüntüler çıkıyor. Şehir merkezinin en işlek caddelerinden biri olan Kirişhane Caddesi'nde bir kargo şirketine ait araçlar minibüs ve otobüs duraklarına ve kaldırıma çekilmiş halde park edilince minibüs ve otobüsler duraklara yanaşamıyor. Diğer araçlar da yoldan geçmekte zorluk çekiyorlar. Ayrıca kargo araçları kaldırıma mallarını indirince o bölgede bulunan okul öğrencileri ise kaldırımdan değildi, yollardan yürümek zorunda kalarak olası faciayla karşı karşıya kalıyorlar. İhbar üzerine olay yerine giden muhabirimiz Turgay Özbalkan yaşanan trafik rezaletini kayıt altına alırken kendisine doğru yaklaşan bir araç sürücüsüyle ilginç bir diyaloğa girdi. Araç sürücüsü Neden çekiyorsun, haber yapacaksın da sana madalya mı takacaklar diyerek muhabirimize alaylı bir cevap verdi. Öte yandan olay yerinden geçen zabıta ekipleri yaşanan bu trafik rezaletini görmezden gelirken yaşanan bu trafik rezaleti konusunda başta Emniyet Müdürlüğü olmak üzere Ulaşım Daire Başkanlığı'nı göreve davet ediyoruz.
Otobüs durmuyor. Durak şurada bak, durak şurada. Sen burasını şey yapıyorsun da burada otobüs zaten durmuyor.
Tamam kaldırsınlar o zaman. Ben sağda orayı çekmiyorum. Ben bu caddedeki trafik ışıkları.
Bak ben de burada ekmek kazanıyorum.
Efendim?
Burada ben de benim durağım da ben de burada ekmek kazanmaya çalışıyorum şurada yani.
Abicim olabilir tamam.
Ama sen birisi yaptı mı geliyor trafik ceza kesiyor bize burada.
Allah Allah. O zaman ikaz edin, itiraz edin. O durağı oradan kaldırın deyin.
Ama gerek yok ki abi ya.
Ben görevimi yapıyorum. Ben pürüzlük falan yapmıyorum ben.
Abi ya ay, gerek yok yani. Şimdi orada bak o adam da orada ekmek kazanmaya çalışıyor.
Arkadaşım ekmek kazanmaya çalışıyor da yolu kapatmaya hakkı yok. Bak kaldırımda aracı var.
Yolu kapat, yol açık.
Orada aracı var. Bir daha buraya aracı bırakıyor. Trafik ne oluyor? Kilitleniyor.
Ya trafik kilitlenmiyor ki burada hiçbir zaman.
Nasıl kilitlenmiyor?
Hiçbir zaman kilitlenmiyor burada trafik.
Allah Allah.
Ben her gün buradayım ya, ben buradayım.
Ha, tamam.
Çay ocağındayım.
Siz bakın o zaman işinize. Ben de işimi yapayım, izin verin.
Ya, yani gerek yok be abi ya. Vallahi gerek yok abi.
Neden gerek yok arkadaşım?
Abi burada durak var abi, bak durak orada.
Vatandaşın talebi var bize. Peki şu durak işareti ne orada?
Abicim vallahi otobüs durmuyor orada ya.
O zaman kaldırsınlar söyleyin.
Ya biz niye söyleyelim ya?
Allah, işte ben de söylemek için yapıyorum onu, anladın mı şimdi?
Ya hiç gerek yok ya. Vallahi hiç gerek yok ya.
Allah Allah. Adam kaldırıma çıkmış, gerek yok diyorsun. Nereye gerek yok?
SASİAD ve Sakarya Üniversitesi Serdivan Lima Park Otel'de bir araya geldi. SASİAD ve Sakarya Üniversitesi Gelecek İçin Fikir Seçin adıyla Serdivan Lima Park Otel'de toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya Vali Hüseyin Avni Coş'un yanı sıra Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu ve SATSO Meclis Başkanı Akgün Altuğ katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan SASİAD Başkanı Aydın Bahar, bölgemizin ilerlemesi adına iş adamlarını ve yatırımcıları bir araya getirdik diyerek toplantının hayırlı olmasını diledi.
Sakarya'da bir ilki gerçekleştireceğimiz olan Buluş Günleri etkinliğimize paydaş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gelişmiş ülkelere baktığımızda kalkınmanın ve teknolojilerinin en üst seviyede çalışmaları devam etmektedir. İnsan beynini çok verimli bir şekilde kullanmaktadırlar. Mesafelerin hızla kısaldığı dünyada <clears throat> kaliteli üretim yapanların teknolojilerine dayalı gelişmeleri ayak uydurması için yenilikçi fikirler, birlikten kuvvet doğar anlayışıyla hareket edildiği için hem ülkemiz hem de bölgemiz ekonomik gelişime katkı sağlayacağını ummaktayız. Araştırma ve geliştirme yüksek maliyetler gerekmektedir. Bu işbirliğinin sonucunda sanayicinin donanımı ve bilgi ihtiyacının üniversite kaynaklarından karşılanacaktır.
SATSO Meclis Başkanı Akgün Altuğ ise farklı olmak avantajdır. Küçükken büyüklerimiz icat çıkarma derdi. Bu son derece yanlıştır. Türkiye üretmeli ve satmalıdır dedi. Vali Hüseyin Avni Coş toplantıyı düzenleyen herkese teşekkür ederek değişim ve dönüşümden kazanç elde etmek çok önemlidir dedi.
Yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği bu önem çerçevesinde araştırma geliştirme ödeneklerinin bütün kurumların büyük ölçüde arttığını ve bu sayede Ciddi bir hamle yaptığımızı ifade edebiliriz. Bu konuda başarılı olabilirsek muhakkak ki gelecekte de ülkemizin, milletimizin konumu çok daha iyi yerlerde olacaktır.
Konuşmaların ardından buluşlar tanıtıldı. En çok ilgi çeken iki buluşlarında patenti Profesör Doktor İbrahim Tekeoğlu'na ait olan arı zehri ve traksiyondu. Adapazarı Belediyesi Bilgi Evi öğrencileri Kızılay'ın faaliyetlerini öğrenmek ve çalışmalar hakkında bilgi almak amacıyla Yerel Afet Yönetim Merkezi'ne ziyarette bulundu. Kızılay Haftası nedeniyle Adapazarı Belediyesi Bilgi Evi 6. 7. 8. sınıf öğrencileri Kızılay Yerel Afet Yönetim Merkezi'ni ziyaret etti. Kızılay'ın yapmış olduğu çalışmalar hakkında bilgi veren Sakarya Kızılay Yerel Afet Sorumlusu Arif Gürgen, merkezi öğrencilere gezdirerek anlattı.
Müdahale edemeyeceğimiz durumlarda aşırı kar yağışı veya geceliğin çok soğuk olan bölgelerdeki afet durumlarında afetzedelere verdiğimiz bir mutfak, bir oda ve duş banyo bölümünden oluşan 70'e 7 21 metrekarelik bir konteynerdir.
Olası bir afette bölgeye gönderilen çadır ve erzaklar hakkında bilgiler verildi.
Çadır kentler veya konteyner kentler oluşturulana kadar birey başına birer tane dağıtılarak geceliğin soğuktan korunmalarını sağlıyoruz.
Kızılay Yerel Afet Sorumlusu Arif Gürgen, savaşta, barışta ve doğal afetlerde her zaman ihtiyaç sahiplerinin yanında olan Türk Kızılay'ının çalışmaları hakkında bilgi vererek geçmişte yaşanan afetlerle ilgili sunum yaptı.
Bayrakları kaldırın.
Adapazarı Belediyesi Bilgi Evi Kütüphane Müdürü Tarkan Demirtaş, amaçlarının iyi ve kötü günlerde her zaman Türk insanının yanında olan, şefkat elini dünyanın dört bir köşesindeki ihtiyaç sahiplerine kadar uzatan Kızılay'ın önemini çocuklara kavratmak olduğunu söyledi. Kızılay çalışanları tarafından ilgiyle karşılanan öğrencilere etkinlik sonunda hediyeler verildi.
Ürünümüz çadırlarımız. Ebatları 28 metre.
Erenler Belediyesi Yunus Emre Kültür Merkezi önünde Cavit Öztürk Başkanlığı'nda 5000 kişilik aşure ikramında bulunuldu. Erenler Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda Muharrem ayı sebebiyle vatandaşlara aşure ikramında bulundu. Erenler Belediyesi tarafından hazırlanan 5000 kişilik aşure Yunus Emre Meydanı'nda vatandaşlara ikram edildi. Aşure dağıtım programına katılan Erenler Belediye Başkanı Cavit Öztürk yapılan ikramın vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle karşılaştığını belirtti. Bizzat aşure ikramında bulunan Öztürk vatandaşların Muharrem ayını kutlayarak onlarla sohbet etti. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte vatandaşlara aşure dağıtan Erenler Belediye Başkanı Öztürk, aşurenin geleneklerimizde önemli bir yer tuttuğunu belirtti.
Erenler Belediyesi Başkan Yardımcısı Muhammed Kıratlı, AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Emine Soytürk ve Yönetim Kurulu'nun da hazır bulunduğu etkinlikte AK Partili kadınlar aşure kazanlarının başına geçerek vatandaşlara aşure dağıttı.
Buyurun, afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun.
Kardeş kulüp Göztepe'ye Türkiye Futbol Federasyonu'ndan onay çıktı. Göztepe Spor hafta sonu Pazar Spor ile 2. Lig müsabakasını Sakarya Atatürk Stadyumunda oynayacak.
Karşılaşmada oynayacak yine bir golü var. Hasan Hakan Bektaşoğlu ve Uğur Kur'un. Gözler
Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup'ta pazar günü İzmir'de oynanması gereken Göztepe Pazar Spor maçının İzmir Atatürk Stadı'nın bakımda olması nedeniyle Sakarya Atatürk Stadı'nda oynanacağı bildirildi. Alsancak Stadı'nın kapatılması, Atatürk Stadı'nın bakıma alınması yüzünden Pazar Spor maçını Sakarya'da oynamayı kararlaştıran Göztepe'nin taraftarları bu durumu dile getirmek için farklı protestoya hazırlanıyor. Pazar günü Sakarya'ya akın edeceklerini belirten taraftarlar, Sakarya Atatürk Stadı'nda açacakları pankart ve dövizlerle yaşanan stat sıkıntısını dile getirip tüm İzmir kulüplerinin derdine tercüman olacak. Bakanlıktan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne, yerel yönetimlerden Futbol Federasyonu'na kadar tüm kurumların bu olayda payı olduğunu iddia eden taraftarlar, Türkiye'nin 3. büyük kentinde yaşanan bu skandalın sözcülüğünü yapacaklar. Bu arada Sakarya Atatürk Stadı'nı doldurmak amacıyla kardeş kulüp Sakaryaspor'un taraftarlarıyla temasa geçen Göztepe'liler bu zorlu deplasmana gidebilmek için de belediyelerden otobüs desteği isteyecek.
karşılaşmada oynayacak yine bir golü var. Hasan Hakan Bektaşoğlu ve Uğur Kur'un.
Özel Sakarya Doğa Koleji Anaokulu öğrencileri Kanal 54 televizyonu ziyaret ederek Genel Yayın Koordinatörümüz Ahmet Bağ'dan televizyonun işleyişi hakkında bilgiler aldı. İlimizde faaliyet gösteren ve okul dışında yaptığı etkinliklerle adından sıkça söz ettiren Özel Sakarya Doğa Koleji Anaokulu öğrencileri Kanal 54 televizyonu ziyaret etti.
Bugün kanalımızı gezeceğiz, tamam mı? Bak.
15 kadar anaokulu öğrencisi sınıf öğretmeni Merve Karış ve halkla ilişkiler sorumlusu Seçil Topaloğlu önderliğinde televizyonumuzu ziyaret etti.
Televizyonumuzun haber merkezi. Arkadaşlarımız dışarıdan aldıkları bilgileri, görüntüleri televizyona hazırlıyorlar burada. Yukarıda diğer arkadaşlar da bir takım araçlar vasıtasıyla yayını gerçekleştiriyorlar, tamam mı?
Anaokulu öğrencilerini misafir eden Genel Yayın Koordinatörümüz Ahmet Bağ, başta haber merkezi olmak üzere tüm birimleri gezdirerek televizyonumuz işleyişi hakkında bilgiler verdi.
Bak, arkadaşınız güzel bir soru sordu. Şimdi haber nasıl yapılıyor? Görevli kameraman arkadaşlar, dinliyor musunuz ama? Bir olay olduğunda dışarıya gidiyorlar, bu olayı kameralarla çekiyorlar, buraya getiriyorlar. Sonra burada diğer arkadaşlar diğer teknik araçlarla bunları haber olarak hazırlayıp size ulaştırıyor.
Televizyonumuzun rejisi, ana kumanda dediğimiz merkezi teşkil eden yer. Bütün yayınlarımızı arkadaşlarımız buradaki teknik aygıtlarla, teknik cihazlarla hazırlayıp dışarıya veriyorlar. Gördünüz mü, izliyor musunuz? Burası bir televizyon binası, bir televizyon kanalı ve televizyon kanalının birimlerini de sizlerle gezdik. İletişim aracıymış. Televizyon biz toplumun, siz çocukların, biz büyüklerin gelişimine katkı sağlayan önemli bir iletişim aracı olduğunu anladık, değil mi? Ama televizyon programlarını izlerken dikkat edeceğiz. Bize uygun programları izleyeceğiz. Zamanı geldiğinde yemeğimizi yiyeceğiz. Zamanı geldiğinde uyuyacağız ve yeri geldiğinde de, saatimiz geldiğinde de yatmayı unutmayacağız arkadaşlar.
Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağlı günün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye'nin gündeminde barış süreciyle ilgili ayrıntılar ağırlıklı yer alıyor. Hükümet adına arka arkaya yapılan açıklamalar, değerlendirmeler var. Dahası Kandil'den gelen tehditler düşündürüyor herkesi. Dahası Kandil'den gelen tehditlerin ayrıntıları gazete manşetleri bu ayrıntılarla dolu. Televizyon haber bültenlerinde Kandil'den yapılan açıklama, değerlendirme ve tehditler yer alıyor. Haliyle seçim süreci bitti mi, bitiyor mu soruları artarak devam edip gidiyor. Herkes tedirgin. Bu arada bundan günler, aylar önce Aysel Tuğlu'nun yaptığı, BDP milletvekilinin yaptığı değerlendirmeler hafızalarda yerini koruyor. Demişti ki PKK kendi tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor. Haklı. PKK son bu barış süreci üzerinden toparlandığını herkes biliyor. Barış sürecini PKK kötüye kullanıp daha güç elde ettiğini herkes söylüyor. Haliyle son günlerde de Kandil'deki PKK temsilcilerinden Cemil Bayık ve Murat Karayılan'ın yaptığı değerlendirme ve açıklamalar var. Daha doğrusu tehditler var. Bu tehditler yenilir, yutulur cinsten değil. Birisi diyor ki talimat verdim teröristlere, her an eylemlere başlayabilir diyor. Bir diğeri diyor ki Türkiye'yi yok ederiz, yakarız, yıkarız, biz o güçteyiz, herkesle baş edebilecek durumdayız diye tehditler savuruyor. Televizyon programlarına katılan Hüdapar Genel Başkanı, yine PKK'nın uzantıları olarak gördüğümüz, en azından toplumun büyük bir kesimi tarafından böyle kabul edilen Hüdapar'ın Genel Başkanı, Güneydoğu'da bazı mahallelerin, bazı bölgelerin kuşatıldığını söylüyor. Ne olacak? Ne oluyor? Yani yarınlara bu kaygılarla sürüklenip gidiyoruz da yetkililer, bu ülkeyi yönetenler, AK Parti adına hareket edenler, bu barış sürecini dillendirenler bu süreçten ne bekliyor? Ne olacak bu sürecin sonu? Herkes kaygılı, herkes temkinli, herkes birbirine bu ve benzeri soruları soruyor. Tabii tehditlerin de ardı arkası kesilmiyor. Ben AK Parti'nin bundan uzun süre önce barış süreci adı altında attığı adımları o günlerde çok eleştirmiştim. Oysa ilk adımın PKK tarafından gelmesi gerektiğini vurgulamıştım. Maalesef PKK iyi niyetle AK Parti'nin attığı bu adımları istismar etti. Hep istismar etti ama. Hep istismar etti. Hep bu adımları kötüye yordu. Hep bildikleri kendine ait hesapları gündeme getirdiler. Hep kendi beklentileri doğrultusunda bu süreci şekillendirmeye çalıştılar. Bu açıdan her iki tarafında bu süreçten olumsuz etkilendiğini ve derin kaygıları taşıdığını biliyorum. Bu süreci baltalayanların PKK adına hareket ettiklerini de herkes görüyor, takip ediyor, izliyor, biliyor. O açıdan ben bu süreçten yarar ve fayda sağlanacağını düşünmüyorum. Bu süreç bu ülkeye, bu ülke çıkarlarına, bu toplum menfaatına bir şeyler vermeyecektir. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Durum ortada. Takdiri sizlere bırakıyorum. Yarın akşam tekrar buluşacağız.